Evet canlarım. Bir videoma daha hoş geldiniz diyerekten videomu başlatıyorum. Marketimiz, manavımız
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şeye o arka çamurluğu
böyle rengarenk gördüm mü dayanamıyorum. Burada kuaför var. Her şey mevcut arkadaşlar. E5'in olduğu sırada şeyler var. İş yerleri bile var yani. Mahallenin son kısımlarında. Hafif çisi çisi yağmur da yağıyor canlarım. Ben kasaba gidiyorum. Et kedilerim için işte mama ayarlayacaktı Mehmet kardeşim. Evet, geldik Umut Et Dünyası. İnşallah girelim bakalım. Hazır mı? Evet, Ayşe kardeşime de çok geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederiz.
Mehmet kardeşimin eşi. Çok değerli. Sizleri çok seviyorum.
Çok sağ olun.
Anneme söylüyorum hep. Arkadaşlar maalesef kedilere mama çıkmamış. Ama onlara ben şöyle
Ciğer verdik.
ciğer aldım. 15 lira. Tavuk ciğeri mi bu?
Evet. Tavuk ciğeri.
Evet. Umut Et Pazarı mı?
Teşekkür ederiz.
Evet.
Çok sağ olun.
Çok güzel kasabınız. Bol kazançlarınız olsun inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Takipçilerim de sizin için dua ederler. Bol kazançlarınız olsun. Hayırlı müşterileriniz olsun. Balığınız çok güzel. İsmi var mı?
Tabii. Nasıl?
İsmi var mı balığın?
Memo.
Ne?
Memo.
Memo, evet. Ayşe muhakkak takmıştır ona isim. <laughs> Evet, Ayşe'ye çok selam diyorum. İnşallah bu videomun başına kasabınızın ismini de koyacağım.
Aleykümselam.
Bol kazançlarınız olsun inşallah.
Sağ olun.
Takipçilerim de çok iyidirler. Hep dua ederler bizler için.
Dualarınızı bekliyoruz.
İnşallah. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi akşamlar efendim.
Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar. Kasaptan da çıktık. Bir canlar gördüm. Çok tatlılar. Karşılaştılar önce, birbirlerinden sanki sarıldılar, öpüştüler. Evet. Sen kokuyu mu aldın? Ama git hadi. Sana ay senin gözlerinde çok kötü olmuş kuzum ya. Hadi bakalım, sana Mehmet abi verir. Tamam mı? Hadi bakalım. Git arkadaşının yanına. Allah'ım bu canları korusun inşallah. Evet arkadaşlar. Gece hafif yağmur çiseliyor ve gece böyle Karanlıkta gezmeyi çok severim. Hele de arkadaşım olduğu zaman bazen kapının önünde otururken şöyle bir mahallemizde turlardık. O günler geldi aklıma. Arkadaşım Aycan, arkadaşım Gülay. Onlarla çok yapardık bu işi. <laughs> O günler geldi aklıma. Gerçekten keyifli olurdu. Böyle muhabbet ede ede gezerdik. Şimdi de öyle. Mahallemiz gayet sakin. Böyle dükkanları var. Ağaçlarımızın dibi böyle. Çok güzel, ışıklı bir şekilde arkadaşlar. Çok ağacı böyle yemyeşil gösteriyor. Gövdesini falan çok güzel arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmem. Böyle yukarıya doğru görüntü muhteşem. Burada da hep böyle işte berber dükkanları, lokantalar, her şey mevcut. Evet, bunu görünce şey geldi aklıma. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Evlerinin önü boyalı direk. Evet, çok güzel hareketli bir şarkı. <laughs> O geldi aklıma. Evet, <laughs> direğin görüntüsü de çok güzeldi. Çekmek istedim canlarım. Evet, burada da mahallemizde belediyemizin yaptığı musluklar falan var. Böyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Güzel. Lambayı açtım ama lamba demek ki öbür taraftan açınca gözüküyor. Öbür taraftan açınca böyle gözüktü arkadaşlar. Telefonun lambası, evet, musluk açık kalmış. Böyle tabii ki kapatırsak çok iyi olur diyorum. Bu çeşmede belediye başkanı Nevzat Doğan zamanında yapıldı. Bakın hep musluklar açık, yani bozuk olduğundan değil. İnsanlar açmışlar, kapamamışlar. Büyük bir ihtimalle çocuklardır tabii.
Kimsiniz lan bunu?
İyi akşamlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Çok kötü oldu. Herhalde bir beyefendi ya içkiliydi ya kafası öyle gidik. <laughs> Öyle konuştu falan. Evet abla diyor, YouTube kullanıyoruz diyor. Bunun getirisi götürüsü nereye falan. <laughs> Korktum ben de. İyi akşamlar dedim. Yürüdüm. Tabii ki böyle merkezi burası ama gene de yalnız gezmemekte fayda var diyorum. İnsanlar, her çeşit insanlar olabilir. Tekrar böyle bir A101'e gireyim. Akşam saati bayağı yine kalabalık.
Evet, burası meyve sebze reyonu. Aslında patlıcan alsam mı? Annem de pek sevmiyor, istemiyor ama ne yapabilirim ki? Bilemedim. Şimdi neyse. Yarın belki cumartesi pazarına giderim arkadaşlar. Evet. Reyonlarımızı gezelim. Eskiden bakkal dükkanları vardı küçük küçük. Bazen her istediğini bulamıyordun. Böyle marketlerin olması iyi oldu gerçekten. Her şey var arkadaşlar. Evet, yudum 48,50 kuruş 1 kiloluk. 160 lira ayçiçek yağı. Yudum yani 149,5 Vera'nınki 149,50 kuruş. Ayçiçek yağı diyor ama yudumun ki yazmıyor. 160,5 çok pahalı ya. Burada şey yani toptancıda fark ediyor arkadaşlar. Gerçekten toptancıda bazı ürünler üzerinden bakıyorum. Evet, çok güzel terlikler var. Böyle güzeller yani baya. Böyle ele avuca gelir şekilde. Burada da temizlik malzemeleri var. Evet, bir bulaşık süngeri baktım ama yumuşak tel bulaşık teli yok sanırım. Evet, bulaşık teli. Çaydanlık olmak için güzel oluyor. Bakalım. Soralım bakalım kasadakiler bilecek mi? Burada da var deterjanlar. Hiç fiyatlarına bakmıyorum çünkü burada gerçekten çok pahalı. Bak 45,50. Yumuşatıcı 55 TL. Mesela 40 lira bazı yerlerde.
Evet, burada da çok güzel canlı. Ay yerim ben seni ya. Ay yerim ben seni. Bunlar çok evcimen arkadaşlar. Burada da var güzellik. Hadi çık yukarı, çık yukarı. Yukarıda çekeyim seni. Güzellik, yukarıda çekeyim seni. Ay bunlar çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Yerim ben seni kuzum. Evet, böyle burada A101'de bakıldıkları için ah yerim ben sizi. Bu biraz korkuyor. Bak bak, bu kıskandı onu. Beni sev diyor, beni sev diyor. Ya Rabbim beni sev diyor, beni sev diyor. O biraz korkuyordu zaten, sanki pati atacak gibi. Evet. Ah maşallah, çok besilisiniz burada. Çok bakıyorlar size. Hazır mama da veriyorlar arkadaşlar. Bir iki kere şahit oldum. Evet. Siz ciğerin kokusunu aldınız. Siz burada besleniyorsunuz. Ben onları kuzularıma aldım. Evet arkadaşlar, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu güzelliklerle <laughs> videomu bitirmek istiyorum. Ve sizleri çok sevdiğim yere Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Benim gönül bahçemin güzel gülleri diyorum inşallah. Bol beğeni ve yorum yaparsınız. Videolarımda bu çok önemli. Bu da böyle bir gece gezmesi oldu. Gece çektiğim bir video oldu. İnşallah bunu da bir gün sizlerle paylaşırım. Kuzum, kuzum.